Argivit Man Bright sunar.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Vefik Arıca. Konsültasyon programına hoş geldiniz. Bugün özel bir konuğumuz var. Profesör Doktor Murat Tutanç hocamız. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı, öğretim üyesi. Aynı zamanda hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz Vefik Hocam.
Hocam hızlıca hemen başlamak istiyorum. Çünkü çok soracağımız sorular var size. Sizleri de merak ediyoruz. Sporcu bir özelliğiniz var. Özel bir sporla ilgili alanınız var mı bu?
Kıymetli hocam, tabii sporla ilgimiz vardı demek lazım. Çünkü gençliğimizde çok spor yaptık, amatör kümede oynadık. Sporu devam ettiremeyen her sporcu gibi bizim de onun yan etkilerine maruz kaldık. Tabii kilo aldık. Uzun süre basketbol oynadım. Amatör kümede de basketbol oynadım. İşte şampiyonluklarımız oldu vesaire. Özellikle tıp fakültesindeyken. Tabii sporu sağlık için yapmak lazım ve devam etmek lazım. Devam etmeyen herkeste olduğu gibi bende de bir takım sıkıntılar var. O yüzden sporu sağlık için sürekli yapmak lazım.
Çocuklarınızı spora yönlendiriyor musunuz?
Son 2 senedir bu konuda büyük çabalarım var. Çünkü özellikle pandemi döneminde çocuklar biliyoruz ki hepsi eve kapandılar. Hepsi işte okulların online eğitimlerinden dolayı tabletle çok haşır neşir oldular. Tablet bağımlısı oldular. Bu noktada pandemi bittikten sonra bayağı bir çaba sarf ettim. Çocuklar dışarıya çıksın, çocuklar spor yapsın. Tabii bunun için çocukları spor karşılaşmalarına götürdüm. Oradaki rekabeti hissetsinler istedim.
Daha çok futbol.
Futbol, basketbol, voleybol. Şu anda çocuklar hem spora ilgi duymaya başladılar, sporla alakalılar. Hem de işte yavaş yavaş spor da yapmaya başladılar dışarıda. İşte arkadaşlarıyla, okulda takımlara girmeye başladılar. O konuda da çok mutluyum çocuklar spora başladığı için de.
Şimdi tabii Murat Hocam siz çocuk sağlığı ve hastalıkları öğretim üyesisiniz. Eğer özel olmasa neden çocuk hekimliği? Yani sizi götüren bir anı mı oldu, hikaye mi oldu, bir örnek mi vardı? Neden çocuk hekimliği?
Hocam aslında burada tabii tıpçıların, bizim tıpçılar daha haşır neşir oldu. Biz tıpta uzmanlık sınavı var. Tıpta uzmanlık sınavında tercih zamanında ev arkadaşım dedi ki ya dedi Diyarbakır'da dedi hoca stresi hiç yokmuş dedi çocuk kliniğinde dedi. Orayı seçersen dedi çok mutlu olursun. Benim amcamın oğlu var dedi. Tercihlerimin arasında birkaç tane çocuk hekimliği vardı. Bir tane de Diyarbakır'ı yazdım. Benim üzerinde ihtisas yapmak istediğim konu işte bir tanesi çocuk kliniğiydi. Yeni doğandan çok etkilenmiştim. Yeni doğan yoğun bakımdan. Evet dedim, ben çocuk hekimi olabilirim. Ortopedinin el cerrahisinden çok etkilenmiştim. Ben el cerrahı olmalıyım diye. Sıralamanın bu işte talihimiz buradaymış, kısmetimiz buradaymış <laughs> demek lazım.
Sürekli bir etkilenme, iletişim şeyi olmuş.
Evet.
Peki çocuk hekimliğinde erkek olmak mı daha zor, bayan olmak mı?
Şimdi bu Aslında bizim kendi aramızda hep konuştuğum şeyler vardır. Kadınlar belki şimdi bize kızacak ama nöbet tutarken hep erkeklerle nöbet tutmak isteriz biz. Hatta kadınların kendisi de bunu itiraf ederler. Ya işte benim hep nöbetim kızlarla olmuş, erkeklerle nöbet tutsaydım çok iyi olurdu diye. Şimdi çalışma ortamı bakımından çocukları sevmek lazım. Çocukları severseniz, çocuklara faydalı olmalı isteğiniz olursa, kadın da olsanız erkek de olsanız aslında bütün zorlukları aşıyorsunuz. Ama bu halkın yaklaşımı dolayısıyla işte çocuğu olan olmayan hekim olarak bazen ayırıyorlar. İşte bazen sizin de dediğiniz gibi hocam kadın erkek olarak ayırıyorlar. Bana göre emek verirseniz ikisi de kolay.
Biraz daha özel sorulara geçiyoruz.
Buyurun.
Tabii bu genel toplumda bir şiddete yöneliş var. Sadece sağlıkta değil ama sağlıkta da var. Siz hiç öyle sağlıkta şiddet olayına şahit oldunuz mu? Kendiniz yaşadınız mı? Ne yapılması lazım bu toplumda sağlıkta şiddeti önlemek için?
Hani daha önce yöneticilikle yaptığım için ve hala işte asistanlarımız var, klinikte uzmanlarımız var. Onların başında olduğumuz için onların da uğradığı şiddette onların da yanında oluyoruz. En son birkaç gün önce benim asistanım sözlü şiddete uğradı. Burada sağlık hizmeti alırken sağlık hizmetinin inceliklerini bizim vatandaşlarımıza iyi anlatmamız gerekiyor. Çünkü sağlık hizmeti verenlerin motomot bir randevu sistemine, motomot bir çalışma sistemine uyması mümkün değil. Çünkü örneğin çocuk acilde en son yaşadığımız vakadan yola çıkarak bir şey anlatayım. Çocuk acilde asistanım hasta bakarken bir tane solunum sıkıntısı olan hastayı triyajdan benim asistanımın önüne getiriyorlar. Sırada bekleyen hasta da onu nasıl alırsınız, beni nasıl almazsınız diye doktora hücum ediyor. Yani doktorun bunu alırken mutlaka bir öncelikleri vardır, mutlaka düşündüğü bir şey vardır. Doktora sözlü veya fiziksel şiddet uygulamadan önce bunları mutlaka acaba bu doktor bunu niye yaptı, bu hareketi niye yaptı diye sorgulaması lazım bütün vatandaşların. Sorguladıktan sonra da şunu da çok iyi bilmesi lazım ki şiddet hiçbir şeyin çözümü değildir. Yani şiddet uyguladığınız doktora daha sonra nasıl bir güvenle hastanıza emanet edeceksiniz, teslim edeceksiniz. Burada şunu da vurgulamamız lazım ki bizler hekimler olarak o kadar vatandaşlarımızın güvenini kazanmış olarak iş yapıyoruz ki vatandaşlar bize sözlü veya fiziksel şiddet yapsa bile hastalarını veya kendilerini bize emanet edip bırakıyorlar. Yani vatandaşlarımız olarak şunu tavsiye edeceğim. Bu kadar güvendiğiniz bir kesime, bir meslek grubuna bunları reva görmeyin. Mutlaka onların penceresinden bakıp onların bu hassasiyetinin üzerinde durun.
Şimdi tabii farklı bir konuya geçelim. Öyle biraz hani sevimsiz konulardan geçelim.
Genelde polikliniklere, genel pediatri polikliniklere iştahsız çocuklar, bebekler çok sık aileler getirilir. Sizin özel formülasyonlarınız olduğunuzu biliyoruz. Bu özel formülasyon nedir hocam? Var mı öyle özel bir sihriniz, şunu verelim de kilo alsın?
Aslında hepimizin bildiği şeyler, çocuğun acıkmasına öncelikle izin vermek lazım. Bizim en fazla yaptığımız yanlış burada çocuğun sürekli bir şeyler yemesine, bir şeyler atıştırmasına izin vermek. Burada çocuğun sürekli o doygunluk hissinden uzak durması lazım. Yani abur cuburdan uzak durması lazım. İşte atıştırmalıklar elbette lazım, yapılabilir ama o atıştırmalıkların bile organik evde üretilen ürünlerden olması lazım. Ve çocuğun sofraya otururken aç bir şekilde oturmasını sağlamak lazım. Çocuğun sofrada ta bu bebeklik yaşından itibaren sofraya oturup erişkinlerle, büyükleriyle, babalarıyla beraber, anne babalarıyla beraber yemek yemelerine izin vermek lazım. Ve bu sofra kültürünü çok küçükken itibaren çocuklara yerleştirmek lazım. Benim formülüm daha çok bu davranışsal değişiklikler.
Sizin tabii Doğu, Güneydoğu Anadolu'da çalıştığınızı biliyoruz. Diyarbakır, Van bölgesinde, şimdi Bursa'da çocuk hekimliği yapıyorsunuz. Böyle bölgesel farklar olabiliyor hastalıklar açısından. Bursa'da mesela sizin en çok gördüğünüz öyle hastalık tipi nedir mesela? En çok polikliniğe gelen hastalık tipi muhtemelen Doğu, Güneydoğu'da farklıdır ama Bursa'da en çok ne tür hastalıklar geliyor?
Tabii batıya doğru geldikçe çocuklar konusunda hijyene biraz daha fazla dikkat edildiğini görüyoruz ki işte bu konuda yapılan çalışmalarda da ne kadar hijyen varsa o kadar fazla alerji var diyoruz. Evet, Bursa'da gerçekten alerjik hastalıklara çok daha fazla rastlıyoruz. Bu alerjik hastalıkların tedavisinde suistimale kaçmadan yürümenin de iyi bir yol olduğunu da burada altını çizmek lazım.
Hocam tabii programın sonuna da geldik. Öyle genelde herkese sorduğum son sorular vardır. Tekrar dünyaya gelseniz tekrar çocuk hekimi mi veya farklı bir meslek mi?
Çocuk hekimliğini çok seviyorum. Tekrar çocuk hekimi olurdum.
Tekrar. Peki Türkiye mi, başka bir ülke mi?
Türkiye'de başlamak ve Türkiye'de devam etmek benim için en güzeli.
Genelde tabii bu soruların cevapları farklı olabiliyor ülkemizde ama tabii sizleri böyle düşündüğünüz için ayrıyeten teşekkür ediyorum. Murat Hocam konuk olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sizlerden çok faydalandık. Tekrar bir sonrakinde biraz daha uzun program yapmak isteriz sizlerle. Teşekkür ederiz.
Ben de size ve Argi TV'ye çok teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, Konsültasyon programının sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Bursa'da görev yapan çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Murat Tutanç hocamızdı. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Argivit Man Bright sundu.